Bir baba ve küçük çocuğu parkta birlikte salıncakta vakit geçirir. Çocuk daha yükseğe gitmek ister, kendini bir roket pilotu gibi hayal eder. Baba onun bu heyecanına eşlik eder, güvenliğini sağlarken oyununa katılır. Bu an hem eğlenceli, hem bağ kurucu, hem de hayal gücünü destekleyici bir deneyime dönüşür.
Daha yükseğe it.
Daha yükseğe mi? Emin misin?
Roket gibi yükseğe.
O zaman sıkı tutun.
Hii.
Uçuyorsun şu an.
Daha hızlı baba.
Baş üstüne, kaptan. Hazır mı?
Göklere.
Bulutlara değdin.
Güneşe gidiyorum.
Güneş gözlüğünü unutma.
Ha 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 tamam.
Rüzgar esiyor mu?
Evet. Çok eğlenceli.
Yavaşlatayım mı biraz?
Hayır, biraz daha.
Peki, son üç itiş.
Bir,
İki.
üç.
İşte bu. Şimdi yavaş yavaş.
Çok yükseğe çıktım.
Sen en cesur pilotsun.
Ay, gitme.
Ve geri döndün.
Salıncağım uzay gemim oldu.
Ve ben de senin yer kontrolündeyim.
Salıncağı seviyorum.
Ben de seninle salıncakta olmayı seviyorum.
Her gün park yapalım mı?
Olur, eğer hava güzelse.
Yağmurda da oynarız.
Yağmurda da roket uçurur muyuz?
Evet. Ama şemsiye lazım.
Şemsiye roket, fikrine bayıldım.
Bugün çok güzeldi.
Senin sayende.
Şimdi sırada ne var?
Belki biraz dondurma?
Evet, uzay dondurması.
Kaptan, dondurma görevine hazır mısınız?
Hazır.
Salıncakta geçen bu oyun sayesinde çocuk hem fiziksel hareketin keyfini yaşadı, hem de hayal dünyasında sınırsızca dolaştı. Babasıyla kurduğu bu etkileşim, güven, neşe ve hayal gücüyle doluydu. Bu sadece bir park günü değil, aynı zamanda bir çocukluk hatırasıydı.